Hop harika aldım. Hadi hadi hop. Atar atmaz yapışması. Evet kıymetli dostlar. Eylül ayında güzel bir sabah. Gene başlıyoruz bakalım. Hedef balık levrek, lüfer. Orta dalgalı bir hava var. Birazcık ot yapıyor ama sorun değil. En üstteki kayanın en tepesine çıkan adam bana oradan levreyi lüferi anlatıyor. Sinsi bir köpek kadar taşlara yakın olacaksın. Ama tepede değil, alçalacaksın.
Hop hop hop. Sağ ol Aslan abi.
Hayda.
Çok konuşma.
Hayda.
<laughs> Kayanın tepesi deme bana.
Adam bizi. Bağırma, bağırma amın.
Bağırırım. <laughs> Korktum.
Bağırma. Yavaş kalama aç.
Ya Aslan abi konuşuyor konuş. Ya senin yüzünden.
Evet. Kalaman yok, kalaman. Dingil.
Yalamayı bırak, ben sana bunu ispatladım mı? Gitti.
Sen.
Siktirim ben gidiyorum eve.
Bağırma. Hadi, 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 hadi.
Gene geliyor, merak etme. Kaçıncı alacağım.
Kalamanı ayarla.
Aslan ama ya.
Ya laf dinlesene, sinir ol. Oğlum tamam bak çok güzel aldın ama kaçırma.
Konuşurken almam çok güzeldi.
Kaçırma diyorum sana.
Ya kaçtı vallahi, ben umurumda değil.
Hayır. Bak beni bir dinler misin?
Tamam anla.
Balığı kaçırdığında merayı bozuyor abi.
Ya abi maksat o değil. Bu benim üçüncü balığı alışım şu an. Ben altıncı atlayışım.
Tamam ama diyorum ya.
Bir sene olmadı abi. <laughs>
Dikkatli ol diyorum sana, dikkatli.
Ya siktir et abi. Eğlence bırakın.
Heh. Şu an yarım saat balık zor.
Aa, daha var bunlardan, merak etme. Bendesin.
Bekliyoruz.
Başka seçeneklere geçmenin zamanı gelmiştir belki. Fujin Round Bait Blue Space. Fujin Round Bait Blue Space. Başından beri söylediğim en güzel silikonlardan biri. Atladı mı? Çapraz mı attın? Hop aldım. Silikona güzel bir balık aldım. Evet. Aldım. Fujin Round Bait demiştim. İlk atış ilk balık.
Güzel güzel güzel. Geleyim mi?
Yok yok.
Sen kardeşimi dinlesen de yok yazmıyor.
Evet arkadaşlar, Fujin Round Bait ilk atışta balığı güzelce aldı. Şimdi bize düşen bunu güzelce suya geri bırakmak. Sakin. Sakin ol. Hop. Hadi hayırlı işler. Balık gider.
Hadi, hadi, hop. Evet, 85 getiriyor. Harika. Atar atmaz yapışması. Kol gibi bir zargana.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow And rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think.